Osmanlı İmparatorluğu'nun savaştığı cephelerde Kütahya kaç şehit verdi? Osmanlı İmparatorluğu'nun savaştığı cephelerde Kütahya'nın hangi ilçesi daha çok şehit verdi? Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Kütahya Şube Başkanı Asım Okat, Osmanlı İmparatorluğu'nun Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerde Kütahya kaç şehit verdiğini, Kütahya'nın hangi ilçesinin daha çok şehit verdiğini, Kütahya halkının çok fazla bilmediği rakamları açıkladı. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Kütahya Şube Başkanı Asım Okat, Osmanlı İmparatorluğu Birinci Dünya Savaşı'nda cephede savaştığı Arabistan, Balkan, Çanakkale, Filistin, Galiçya, Irak, İç İsyanlar, Kafkas, Makedonya, Osmanlı-Rus, Osmanlı-Yunan, Romanya Savaş Cephesi'nde Kütahya ili toplam iki bin üç yüz yetmiş altı olduğunu ifade etti. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimler Derneği Kütahya Şube Başkanı Asım Okat, Birinci Dünya Savaşı'nda Simav dört yüz on şehit veren, yine aynı şekilde günümüzde en çok şehit veren ilçenin Simav olduğunu açıkladı. Asım Okat ayrıca şunları söyledi.
Bulunduğumuz ortam içerisinde e, Kütahya'da Birinci Dünya Savaşı şehitlerimizin e, tamamının sergilendiği bir alan. Toplam şehit sayımız Kütahyalı e, arşivde net olanlar iki bin üç yüz yetmiş altı tane. Bunları e, bölge e, panoda da gösterdiğimiz şekilde Altıntaş'ta yüz kırk dört, Aslanapa elli bir, Çavdarhisar on dokuz, Domaniç yirmi altı, Dumlupınar on dört, Emet yüz doksan dokuz, Gediz üç yüz yirmi altı, Hisarcık on dokuz, Merkez'de iki yüz otuz iki, Pazarlar'da on bir, Simav'da dört yüz on, Şaphane yirmi üç, Tavşanlı iki yüz otuz üç ve bilinmeyen olarak da altı yüz altmış dokuz tane, toplamı iki bin üç yüz yetmiş altı tane şehidimizi bu alan içerisinde sergiliyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nda da e, aynı şekilde hangi cephede şehit olduklarına dair de hem e, sayısal bilgi hem e, açıklamalı bilgiler e, gerekli panoların içerisinde e, sergilenmektedir. E, ilçelerimizin içerisinde de e, en çok şehit sayısı olan Birinci Dünya Savaşı şehitlerinde de dört yüz on tane ile Simav. Günümüzün şehitleri içerisinde de ilçe olarak aynı şekilde en çok şehidi veren ilçemiz yine Simav.